TEMSA Talent Station süresince teknik ve sosyal eğitimlerden yöneticilerle görüşmelere kadar kariyer gelişimi için her türlü imkana sahip oldum. Talent Station'ın benim için en büyük artısı ise program boyunca kendimi Temsalı bir mühendis olarak hissetmemdi. Gerçek bir iş deneyimi olan bu programa katılma imkanı bulduğum için çok mutluyum.
Programa başvuru yaptığınız ilk günden son gününe Temsa'nın size ve diğer tüm çalışanlara verdiği değeri hissediyorsunuz. Burada size verilen sorumluluk, içinde bulunduğunuz projelerin ciddiyeti ve kendinizi geliştirmeniz için sağlanan imkanlar Türkiye'de pek kolay bulunmuyor.
TEMSA Talent Station sayesinde otomotiv sektörü hakkında bilgi sahibi olup üretim mühendisliğini deneyimledim. Sektör için oldukça önemli isimlerle sohbet etme fırsatı yakaladım. Otobüs üretim süreci basamaklarını ayrıntılı bir şekilde inceleme fırsatı elde ettim ve yeni insanlarla tanışıp sohbet etme ve bilgi alışverişi imkanım oldu.
TEMSA Talent Station'da bir kadın mühendis olarak otomotiv sektöründe aktif rol alma fırsatı buldum. Temsa'ya gelmeden önce kurumsal hayatın soğuk ve katı kuralları olduğunu düşünürdüm. Ancak buradaki zevkli ve öğretici kurumsal çalışma ortamı bu konudaki fikirlerimi tamamen ortadan kaldırdı.
TEMSA Talent Station programı otobüs sektörünü yakından tanıma ve gerçek bir iş deneyimi yaşamamı sağladı. Görev aldığım sipariş ve kapasite yönetimi departmanında bana verilen gerçek projelerde mentorlarımla birlikte çalışarak kendimi ekibin bir parçası gibi hissettim. Bir otobüsün siparişinin alınmasından teslim edilmesine kadarki süreçlerin nasıl yönetildiğini görme ve deneyimleme şansını elde ettim. Program boyunca her türlü imkanı sağladığı için Temsa'ya çok teşekkür ederim.
TEMSA Talent Station, kendimizi değerli hissettiren ve bizim de Temsa'ya değer kattığımızı hissettiğimiz bir program. Bize bu imkanı verdikleri için TEMSA ailesine teşekkür ederim.
Sabancı Vakfı bursiyeri olarak Temsa'da çalışmak beni gururlandırıyor. Özgür çalışma ortamı sayesinde fikirlerimi gerçekleştirebiliyorum. Bir TEMSA Talent Station olaraktan üzerinde çalıştığım projeler ile Temsa'ya katkıda bulunduğuma inanıyorum.
TEMSA Talent Station programı iş yeri eğitimi dışında bana öğrettiği birçok şeyle beraber aslında bir okul gibiydi. Bana ve bu programda olan arkadaşlarıma verilen değer ve sağlanan imkanlar iyi ki TEMSA Talent Station'dayım dememi sağladı. Yeni mezun bir endüstri mühendisi olarak otomotiv sektöründe ve kurumsal bir firmada çalıştığım ve yeni deneyimler kazandığım için çok mutluyum.
TEMSA Talent Station programı öğrendiğim teknik bilgileri iş hayatında nasıl kullanacağımı anlamam konusunda bana çok yardımcı oldu. Bununla beraber farklı projeler hazırlayıp çeşitli operasyonlarda yer almak, ileriki hayatımdaki kariyerimi planlamam için farklı bakış açıları kazanmamı sağladı. Bunlar gibi daha birçok imkanı bana sunduğu için TEMSA ailesine teşekkür ederim.
TEMSA Talent Station programı boyunca verilen eğitimler sayesinde hem çalışma hayatımda hem de sosyal hayatımda önemli yetenekler elde ettim. Sağladıkları imkanlar ile değerli ve etkili hissettiren TEMSA ailesine teşekkür ederim.